Herkese iyi günler. Bugün kanserden ölüm sebepleri içerisinde dördüncü en sık sebep olan mide kanserlerinden biraz bahsetmek istiyoruz. Mide kanseri dediğimiz zaman mide mukozasının veya mideyi oluşturan tabakaların kontrolsüz ve devamlı çoğalarak büyümesinden ortaya çıkan bir hastalık türü bu. Ve yüzde doksan beş oranında en iç tabaka olan mukozadan köken almaktadır. Hazımsızlık, kilo kaybı, çabuk doymak, bulantı, iştahsızlık, yine buna bağlı kilo kaybı, epigastrik bölge dediğimiz iki kaburganın iman tahtası altında birleştiği köşenin hemen altında olan ağrılar, kusmak, yemeklerden sonra çok çabuk doymak ve dışkı tahlilinde veya aşikar olarak kan görülmesi bizi alarme edecek belirtilerdir. Neler mide kanserine zemin hazırlar? Hangi durumlarda sıklığı artabilir? En önemli sebeplerinden bir tanesi kronik helikobakter gastriti olarak görünmektedir. Helikobakter pylori'nin uzun süreli gastritleri mide kanserine zemin hazırlamaktadır. Yine aşırı tuzlu gıdalar, turşular, konserveler, tütsülenmiş etler, bunları tüketen e, bireylerde daha sık görüldüğü tespit edilmiştir. Yine pakete girmiş, işlenmiş gıdalar mide kanseri için de bir risk oluşturmaktadır. Meyvenin, sebzenin az tüketimi ve yüksek ısıda pişen etlerin fazla tüketimi yine mide kanseri için risktir. Yine alkol ve sigara kullanımı mide kanseri riskini önemli ölçüde artırmaktadır. Yine spordan uzak sedanter hayat mide kanseri için ayrı bir risk faktörüdür. Biraz önce bahsettiğimiz belirtiler ve bulgular olan kişilerde doktorun şüphelenmesi üzerine endoskopik bir muayene ile genellikle tanımızı koyuyoruz. Yani mide kanserinin teşhisinde endoskopik muayene ve bunun öncesinde şüphe çok önemlidir. Endoskopik muayene sırasında optik aletle mideye girilerek hem tümöral yapı gözle görülür hem de üzerinden bir biyopsi almak suretiyle de patolojik tanısı aynı anda konulur ve tanı konulduktan sonra da evreleme amacıyla tomografi, M R, ultrason gibi diğer modaliteler kullanılmaktadır. Tanısını koyduktan sonra tedavideki en önemli silahımız doğal olarak cerrahidir. Ee, mide kanserlerinin cerrahiden ayrı bir tedavisi düşünülemez. Mutlaka öncelikle iyi bir cerrahi göz önüne alınmalı, cerrahi tedavisi planlanmalıdır. Bazen cerrahi tedaviden önce, bazen de cerrahi tedaviden sonra, bazen de hem öncesinde hem sonrasında kemoterapi ve radyoterapi bu tedaviye eşlik etmektedir. Yine tedavideki en önemli silahlarımızdan bir tanesi erken teşhistir. Çünkü mide kanserinde erken teşhis mümkün olursa tedavide çok önemli bir şansımız ortaya çıkmaktadır. Ve bu tedavide tedaviyi sağlayabilmek için mutlaka şüpheli vakalarda doktora gitmek ve endoskopimizi yaptırmak hayati öneme sahiptir.
Cerrahide ne yapıyoruz? Midenin hastalıklı kısmının durumuna göre tamamını veya bir kısmını çıkartmak ve sonra bağırsak ve mideler arasında yeni bir yol oluşturmaktan geçiyor tedavimiz. Ve biraz önce belirttiğim gibi öncesinde ve sonrasında kemoterapi ve radyoterapi buna eşlik ediyor. Yine ameliyat sonrası dönemde destek tedavilerimiz e, ve hedefe yönelik tedavilerimiz bize yardımcı olabiliyor. Ama bir kere daha vurgulamak gerekirse en önemli aşaması erken teşhistir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.